O solucan dua etsin ki o akşam ben onun üzerine basıp cırt diye ezmedim. Niye ezmedim?
Efendiliğinden.
Hayır. Falçatayla kovaladı psikopat. <laughs> Aklım çıktı vallahi.
Ya aşkısı, senin bu hediyenin sahtesine Zerrin hadsiz takmış. Bünyamin de hani onun manitasına pırlanta verdin sanıp kıskanmış.
Anladık ya. Ama ben şimdi nasıl diyeceğim zerrine değil metresime verdim diye.
Metres mi?
Metresine değil santimetresine 2000 lira verdiğim bileziği nasıl zerrine veririm ben ya?
Zerrin, bilezik zatı sahte. Selahattin abi özeniyorum diye esprisini almış. Ne mücevher lan diyecekmiş.
Bak her türlü uğursuzluğun altından zerrin çıkıyor. Ya bence bütün kötülüklerin anası alkol değil, zerrin.
Gülistan'ın kolunda görüp özenmiştim. O söylediyse demek jest yapmış Selahattin abim. <laughs> Eli kağıtlık bileziği ne kadar abarttın ya. Ayıp.
Var ya hiç sahteye benzemiyor bu ha.
Normalde ben yabancı bir erkekten mücevher kabul edecek biri miyim? Gerek iffetsel gerek zerrin iffetsel yapım müsaade etmez.
Bunun gerçeğinden Nur Hayat'ta da var. Taşları maçları aynı böyle pırıl pırıl.
İstersen namusumu temizlemek adına kuyumcuya gideriz. Ki mücevher değil, namus temizlettirmek için tarihte ilk kez kuyumcuya gidilmiş olur. Sen de sahte olduğunu anlarsın, okey.
Yek ye.
Kim bebeği?
Korhan Kuzan. Akşam Kocabaşlar'la toplantı var da saat 4 seferiyle Moskova'dan uçacakmış.
He, toplantı bitince sen de terastan bana uç bekliyorum. <laughs> Ayarlarsın.
Ayarlayabilirsem.
Kelebek gibi uçarsın, arı gibi sokarsın sen bünyemen.
Hayranların kıskanmasın.
Hey, Selahattin abi. Issız adada yalnız kalsam palmiyelerle sevişmeyi tercih edeceğim bir adamla yakıştırma beni. Lütfen.
Vallahi sen orada dururken palmiyelere, Hindistan cevizlerine yüz vermez abi söyleyeyim. Bak, 3 kuruş için 5 takla atan adam pırlanta almış.
Ay yeter, yeter. Sahte bu. Gel gidelim şu kuyumcuya soralım.
Yek ye. Bahane.
Gel soralım, gel. Gerçek pırlanta çıkarsa bir daha da beni bu hayatta arama. Ölürsem de kabrime gelme.
Yek ye. Bahane kızım, benim vaktim değerli. <laughs> Daha maket uçağı koyup uçurmak için minyatür Michael Jackson bebeği bulacağım.
Ben buradayım.
Ay. Oldu Bünyamin Bey.
Koran gelince beni hemen çağırın ha. Babam dedi, sen dedikoducu anana bakma, kuzeninle ilgilen dedi.
Ha, oldu. Tamam, gelir gelmez biz size sesleniriz. Bekliyoruz zaten. <laughs> Görüşürüz.
Kafanı kıracaksın oğlum. Güzel güzel oyna.
Selahattin ekstralara git, parayı bana ver ama o bileziği satma. O senin hayat garantin diyor.
Ne kadar fedakar. Bravo.
Ya var ya sevgisinin hakikiliğini ben bu bilezik olayında anladım. Bak.
Ya gidip şunun fiyatını öğrensek mi ya?
Niye?
Hani yani çok zorda kaldıysa
Ha, böyle gizliden satayım, buna zorla para vereyim, he mi?
ne kadar değerli bir öğren bakalım. Bazı şeyleri bilmek iyidir.
Taşın. Ne işin var herifin burnunun dibinde?
Yetti ha. Selahattin abiyle aynı cümle içinde geçmeyi bile hakaret ederim.
Olmasaydın o zaman bileziği.
Ne satı bu?
Allah aşkına bırak neyine sahte, bal gibi gerçek bilezik işte. Ben gidiyorum koronla gezeceğim. Ay başım ağrıdı.
Benim de başım ağrıdı bu konuda. Akşamüstü gidiyoruz kuyumcuya. Bilezik sahteyse ayaklarımı öpüp özür diliyorum.
Gerçekse?
Tülay arkadaşımın ölüsünü yiyeyim ki bir daha seninle görüşmüyoruz.
Çok büyük ve iğrenç bir yemin. Peki.
Bünyamin manyağı. Ya Emir'den kıskan Bora'dan kıskan müşteri olalım. Ama bu ayıptır. Neyse. Hadi ben lokale. Zor Bey abiye rutin haftalık yalakalığımı yapacağım.
Ben de yavaştan set.
Öptüm bebeğim.
Hadi anam. Bay bay.
Bindim motoya, bindim motoya, yola çıkmak farz oldu. Geride bıraktım yalancı aşkımdın.
Ay bir duş.
Bindim motoya, bindim motoya, yola çıkmak farz oldu. Geride bıraktım riyakar aşkımdın.
Hiç üzülmüyorum. Vallahi ne üzüleceğim?
Evet, laf ağızdan bir kere çıkar, söz sözdür.
Hiç içime sinmiyor ya.
Lan ne dedik? Bilezik saate çıkarsa özür dileyip ayağımı öpeceksin, öpsene.
Ay, milyonlarca mikroorganizma vardır orada.
Ben biliyorum çamura yatacağını. Bugün bileziği düşürmüşüm, ödüm patladı 3 kuruşluk şey kaybolacak da bana inanmayacaksın diye.
Ne oldu sonra?
Lan ara ara home ofisimde buldum. Tülay! Ay vallahi bittik.
Bir anla beni, bir anla beni, aşkımız ne demekti?
Üf.
Harcanan emeklerime yazıklar olsun. Bir anla beni, bir dinle sevgi ne demekti?
Vallahi bulmuş koymuş canım benim be.
Harcanan emeklerime yazıklar olsun. Kaderin
Selahattin! Lan! Lan gözün kör olsun, ödüm koptu be! Lan ev uçacak ha!
Bileziği sattın. O bileziğe 25.000 TL mi verdiler?
Affet, ben sana lazım diye yaptım.
O bileziğe 25.000 TL mi verdiler?
Onu temin sordun aşkısı.
<laughs> Sen bir mucizesin Tülay. Mucizesin. Gel. Yavrum sen yerim.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.